Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle daha önce serisine başlamış olduğum sekizli turnuvanın ikinci partını yapıyorum. Aradan epey zaman geçti, belki unutanlarınız olmuştur. O yüzden şimdi sağ üst köşeden şuradan e, o videoya da gidebilirsiniz. İşte şimdi o videonun ikinci partını yapıyoruz. O videoda Beyblade'leri rastgele seçmiştim. Bu sefer yorumlardan ve kendi isteğime göre seçtim aslında. Capricorn'la alakalı çok fazla yorum vardı. Çok fazla isteniyordu. O yüzden onu ekledim. Ee, Virgo'yu zaten e, son videolardan biliyorsunuz. O yüzden ekledim. Pegasus yine güçlü bir Beyblade ve çok fazla videolarda yoktu. O yüzden ekledim. Kronos çok az görünmüştü. Çok büyük bir performans göstermesine rağmen çok az vardı videolarda. O yüzden Kronos da var. Gravity Destroyer da yine aynı şekilde çok az vardı. Fireblaze yani çok az yok aslında. Genelde kullanıyorum ama sevdiğim bir Beyblade olduğu için buraya da ekledim. Ionis yine az görünen bir Beyblade ve Nemesis, o da yine sizin istediğiniz Beyblade'lerden bir tanesiydi. Bu şekilde Beyblade'leri ben kendim seçtim. İkinci partın kadrosu bu şekilde olacak. Eşleşmeleri neye göre seçeceğim? Ee, gözümü kapatacağım ve rastgele seçeceğim. Şimdi yapıyorum hemen onu. Şu an gözüm kapalı. Şu an karıştırdım iyice. Şimdi e, çok da dokunmadan, çünkü dokununca anlayacağım hangi Beyblade olduğunu. Çok böyle hani haşır neşir olmadan seçmeye çalışacağım. Ee, Ionis birinci Beyblade'imiz. Şimdi ikinci Beyblade'i seçiyorum. Yine şöyle ufak bir çevirip. İkinci Beyblade'imiz e, Phoenix. Ionix ile Phoenix eşleşiyor. Gravity Destroyer üçüncü Beyblade. Gravity Destroyer ile Virgo eşleşiyor. E, Capricorn beşinci Beyblade. Capricorn'la Big Bang Pegasus eşleşiyor ve sona da Nemesis ile Kronos kalmış oluyor. Eşleşmeler bu şekilde. E, sıralaması da bu şekilde olacak bu arada eşleşmelerin. Şöyle ben hemen hazırlıyorum. İlk karşılaşma buydu değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam. Ionix versus Ionis versus Phoenix. İlk karşılaşma bu şekilde. Performansları böyle görünüyor. Spin Tree bu şekilde serbest dönmeye sahip. Ee, Ionis saldırı türü, Phoenix dayanıklılık türü. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir.
E, iple atıcıyla attığım için çok ivmeli gitmediler. O yüzden aslında atak türü bir tık dezavantajlı oluyor iple atıcıyla atınca. Ama yine de daha hızlı e, atabilmek için iple atıcı kullanıyorum. Ionis saldırıyor ama çok etkili değil diyecektim bu arada. bir sıfır öne geçiyor Ionis. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir. Bu arada söylemeyi unuttum. iki puan alan kazanacak. Burada Phoenix'in dezavantajı demirinin ince olması ve performans ucunun sivri olması. Bundan kaynaklı demiri yere değebiliyor ve e, hızlı bir şekilde kaybedebiliyor yani. Ionis'te ise hem atak türünden kaynaklı bir dezavantajı var. Denk gelmezse yani. Bir de spin track'i şu kenarlara takılma ihtimali yüksek bir spin track. Böyle iki dezavantajı var. Beyblade ile alakalı bilgiler de bu şekilde. Skor bir bir oldu. Şimdi son karşılaşmaya geçiyoruz. Aralarındaki final karşılaşmasına üç, iki, bir. Ionis çok kolaylıkla dışarıya atıyor Phoenix'i. Phoenix eleniyor maalesef. Ionis zafer turuna çıktı şu an. Durduracağım. Evet. Ionis üst tura çıkan ilk Beyblade oluyor. Bu şekilde. Şöyle kenara bırakıyorum. Şimdi onun rakibini belirlemek için ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. İkinci karşılaşma Earth Virgo versus. Gravity Destroy arasında olacak. Earth Virgo dayanıklılık tipi bir Beyblade. Perseus ise defans tipi Beyblade. Perseus'u sola çevireceğim. Ee, Virgo ise sağa çevireceğim. üç, iki, bir. Evet, bu arada sahayla alakalı geçen videoda tempo videosunda problem olduğunu söyleyenler vardı. Ama gördüğünüz gibi Perseus gayet sahanın ortasında duruyor. Ee, orada o tempoda bir problem vardı aslında. Onun performans ucunu başka bir Beyblade'e taktığımda gayet sahanın ortasına dönebiliyordu. Ama yani o Beyblade'in artık e, ağırlık merkezinde mi bir yerinde, yani bir üretiminde yine problem var sanırım. Bazen böyle problemler olabiliyor. Onunla kaynaklıydı yani. Birazdan Perseus istiyorsanız tek atıp göstereceğim onu. Saha aslında normal. Perseus sola dönüyor bu arada. Ama pek bir şey ifade etmiyor şu an için. Çok başa baş gitti bu kapışma.
Evet, Perseus kıl payı kazanıyor. Bu arada normalde Gravity Destroy ama Perseus demek daha hoşuma gitti niyeyse. Evet, şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyorum aralarındaki. Perseus bir sıfır öne geçti. Bu sefer önce Virgo'ya atacağım. üç, ikiye bir. E, bu ikilinin karşılaşması bittikten sonra e, Perseus'u bir kere atıp göstermek istiyorum. O, yani ortaya dönebildiğini. Bu arada hatta tempoyu da bulayım, onu da atayım. İkisini göstermiş olurum. Yine çok başa baş bir e, mücadele. Biri defans tipi, biri dayanıklılık tipi, gayet normal. Ama buradan mesela şunu çıkartabilirsiniz. Normal animede Perseus bildiğiniz üzere yani Virgo'dan kat kat daha güçlü bir Beyblade. Ama gerçek hayatta çok başa baş sergiliyorlar. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. Perseus'u çok da yetenekli yapamamışlar yani. Gerçek hayatta. Ya da Virgo'yu mu çok yetenekli yapmışlar? Artık orası size kalmış. Çok yine başa baş bir sona gidiyoruz. Burada performans uçları önemli. Ee, Perseus kazanıyor. iki bir yapıyor. Burada size göstermek istediğim bir şey var. Şu şekilde ikisinde performans ucuna bir bakarsak. Gördüğünüz üzere Virgo'nun performans ucu e, daha sivri bir performans ucu var. Netlediği zaman <laughs> göreceğiz. Ionis'i netliyor şu an. Şöyle yaptığımda. Evet, gördüğünüz gibi daha sivri. Yani daha sivri derken burada Perseus'a göre daha sivri bir performans ucu var. O yüzden o son dönüşlerde bu daha çabuk e, yıkılıyor ve kaybediyor. Ama Perseus'un performans ucu daha oval olduğu için, daha yassı olduğu için daha uzun süre dönebiliyor. Şimdi şu Perseus'un ortada dönebildiğini göstereceğim. Yani gördüğünüz gibi sakin bir şekilde ortada dönüyor. Şimdi tempoyu atacağım. Bir de ona bakın. Bu arada Perseus ile Ionis eşleştiler. Yani gördüğünüz gibi e, buradaki problem aslında bu tempoda. Çözemedim. Ama onu ayarlamaya çalışacağım. Bu şekilde e, birinci yani yarı final oluyor sanırım. Yarı final karşılaşmamız orada. Şimdi üçüncü çeyrek final karşılaşmamıza geçelim. Bu şekilde e, Big Bang Pegasus versus Screw Capricorn. Performans türü böyle. Burada kauçuk performansçı atak türü. Burada demir performans türü atak türü yine. Bakalım sonuç ne olacak? üç, iki, bir.
Capricorn son videolarda çok beğenilmişti. Bakalım o performansını burada sürdürebilecek mi? Ama dediğim gibi yani atak türleri ipli atıcıda çok fazla başarılı olamıyorlar. Ondan kaynaklı belki. Gerçi ikisi de atak türü olduğu için eşitlenmiş sayılıyor yine. Çok sakin, birbirleriyle hiç kontağa geçmeden süren bir karşılaşma. Pegasus performans ucunu açtı ama çok yavaşladı artık. O yüzden hiçbir etki yapamıyor. Büyük ihtimalle Capricorn kazanacak. Evet. Capricorn bir sıfır öne geçiyor. Şimdi hızlıca ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir. Evet, güçlü bir vuruş geldi Capricorn'dan. Pegasus'un bu arada performansı hızlı kapandı daha doğrusu. Capricorn sağ dışına atabilecek mi bu gücüyle? Gerçekten iyi bir vuruş yapamadı Pegasus. Ve sanırım kaybetmeye doğru gidiyor. Evet, Pegasus kaybetmeye yakın. Capricorn yine kazanıyor. Ve bu şekilde yarı finalin e, ikinci turunun ilk adayı oluyor. Şuraya koyuyorum. Pegasus'a elendi maalesef. Güle güle diyoruz. Son karşılaşma çeyrek finallerdeki Nemesis versus. Side Kronos. Nemesis Takara Tomy marka fakat Side Kronos gördüğünüz gibi e, Repeat marka. Bu arada Takara'sı da gelecek artık, ondan sonra videolarda Takara'sını kullanmaya başlayacağım. Ama yani Repeat olmasına rağmen Takara Beyblade'lere karşı performansını kutu açılımından hatırlayabilirsiniz. Bakalım bu turnuvada Nemesis'e karşı nasıl bir performans sergileyecek. Nemesis'i denge tipinde atıyorum. üç, iki, bir. Daha sonra Kronos atıyorum. Biri tek demirden oluşuyor. Biri de çok ağır iki demirden oluşuyor. Gerçekten garip bir karşılaşma açık söylemek gerekirse. Bakalım sonuç ne olacak? Yani Nemesis kazanacak diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Bakalım. İzleyip göreceğiz. Nemesis çok sakin dönüyor. Yani beklenmedik bir performans açık söylemek gerekirse. Geldi Nemesis şöyle salla salla döner. Evet, Kronos ilk karşılaşmayı kaybediyor. Nemesis bir sıfır öne geçiyor. Şimdi hızlıca ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir.
Evet, yine sakin bir karşılaşma. Bugün gerçekten sakin karşılaşmalar bizi bekledi ve bize o şekilde gösterdi. Yani sürekli sakin karşılaşmalar izliyoruz. Bu arada Kronos'un Facebolt'u çok iyi duruyor dönerken. Libra'nın da bu arada Facebolt'u çok iyi dönüyor, e, görünüyor dönerken. Bu karşılaşmadan sonra onu da bir göstermek istiyorum. Kamerada da öyle görünecek mi bilmiyorum ama, e, göstermek istedim yani. Bu arada Kronos'un o dış çemberi serbest dönüşteydi. Evet, sanırım Kronos yine kaybedecek. Nemesis kazanıyor. Orada zaferini yapıyor. Nemesis iki sıfır çok kolay bir şekilde yarı finale çıkıyor ve Capricorn'un rakibi oluyor. Side Kronos şu şekilde dış çemberi dönüyordu. Performansı bu, bu sefer, e, bu şekilde gelmişti. Ondan kaynaklı belki performansı eskisi gibi iyi olmayabilir. Ama bakacağız. Orijinali geldiği zaman, Takara Tomy'si geldiği zaman, e, iyi bir performans bekliyorum açıkçası kendinden. Şimdi heh, Libra'yı gösterecektim. Onu bir göstereyim. Libra bu şekilde. Şimdi bunu sahaya atacağım. üç, iki, bir. Evet, öyle görünmüyor. <laughs> E, kamerada öyle görünmüyor. Ama gerçekte tıpkı yani ortasında bir, e, göz bebeği var. Orası hiç değişmiyor. Simsiyah bir şekilde duruyor. Ve etrafı gerçi kamerada biraz belli oluyor. Yani anlatımımdan sonra anlayabilirsiniz belki. Ve etrafı tıpkı bir göz, e, geometrisinde yani. Nasıl anlatabilirim onu? Tam yuvarlak şekilde durmuyor şu siyah kısım. Daha çok böyle göz gibi duruyor. O şeklin adı var mıdır bilmiyorum. Yani göze benziyor işte, o kadar. Güzel görünüyor. Yani diyeceklerim bu kadardı. Şimdi yarı final karşılaşmalarına geçiyoruz. İlk karşılaşma Ionis versus Gravity Perseus. Gravity Perseus'u yine sola çevireceğim. Performanslarından bahsetmiştim. Ee, bu karşılaşma biraz daha zevkli olabilir. Çünkü ikisini de şeritli atıcıyla atacağım. Ondan kaynaklı daha böyle kuvvetli bir karşılaşma göreceğiz diyebilirim. Şimdi Perseus'u atıyorum. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi daha saldırgan oynuyor Ionis. Epey de ses çıkartıyor. Saat şu an üç falan. Bu kadar ses çıkarmaması lazım. Evet, Ionis sanırım bu turu kaybedecek. Perseus gerçekten sevdiğim Beyblade'lerden bir tanesi. Onun da orijinali yakında geliyor. Bu da bu arada Rapid'li marka. Gördüğünüz gibi epey de kuvvetli yani. Rapid'li marka olmasına rağmen bence gerçekten yine kaliteli replikalardan biri olmuş diyebilirim. Ionis artık son demleri Ionis'in. Ufak birkaç çarpışma bakalım işe yarayacak mı? İki farklı yöne dönen Beyblade. Biri sağa biri sola dönüyor.
Perseus dağılmaya biraz yakın gibi görünüyor. Tam emin olamadım ama. Bakalım sonuç ne olacak? Ionis o kadar dönmesine rağmen kazanırsa Perseus yine performans ucunun e, farkıyla kazanıyor. bir sıfır öne geçiyor. Şimdi ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. Öncelikle yine Perseus'u atıyorum. Burada da şundan bahsetmek istiyorum. Bu Beyblade defans türü olduğu için ortada durması lazım. E, bu Beyblade atak türü olduğu için ortadaki bir Beyblade'e saldırması lazım. Bundan kaynaklı ben bu Beyblade'i önce atıyorum, atak türünü sonra atıyorum. Bir de bu Beyblade atıyorum normalde iki dakika dönüyorken bu Beyblade bir dakika dönüyor. O yüzden bu Beyblade'i önce attığım zaman biraz daha yakın e, dönüş süreleri elde etmiş oluyoruz. Hani bazen yorumlarda şey yazanlar oluyor. İşte birini önce atıyorsun, birini sonra atıyorsun. Haksızlık oluyor. Aslında olmuyor işte yani. Ee, gördüğünüz gibi mesela nasıl anlatabilirim? Biraz önce Perseus'u önce attım. Ona rağmen kazandı. Haksızlık olmuş olsaydı Perseus'un kazanamamış olması lazımdı mantıken. Ee, üç, iki, bir. Ya bundan da bahsetmek istedim. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Çünkü yorumlarda vesaire çok yazan oluyordu. Genelde de bu hani e, Beyblade'i çok fazla bilmeyen, hani ilk kez izleyenler falan yazıyor. Ondan kaynaklı bahsetmek istedim. Yani haksızlık olmuyor arkadaşlar. Problem yok. Gördüğünüz gibi Perseus'u önce attım, ona rağmen kazanacak. E, çünkü epey şans var yani bu kapışmalarda. Şansı yaver gitmeyen maalesef kaybediyor. Mesela şu anki Ionis gibi sadece etrafta dönebildi. Ee, yani ilk turda mesela dönmemişti ve rakibini sahanın dışına yollamıştı. Ki o kadar dönüşe rağmen bence epey de iyi dayanıyor. Bakalım kazanabilecek mi şimdi? Çok başa baş. Perseus kazandı gibi geldi bana. Bilmiyorum, yavaşlatıp koyacağım burayı. Ama bana Perseus kazandı gibi geldi. O yüzden onu finale taşıyorum. Ee, ilk finalistimiz Gravity Perseus. Şöyle size de yakından göstereyim. Sola dönerek geldi buralara. Evet, Gravity Perseus hem sağa hem sola dönebilen e, bir Beyblade. Şimdi sıradaki yarı final karşılaşmasına geçiyoruz. E, Capricorn versus Diablo Nemesis. Diablo Nemesis'i yine denge türünde bırakacağım. Capricorn zaten saldırı. E, bunu yine ipli atıcıyla yapacağız bu karşılaşmayı. üç, iki, bir. Daha sonra Capricorn'u. Atak türlerinin bahsettiğim dezavantajı bu. Ortadaki Beyblade'i yakalayamazsa maalesef kaybediyor. Çünkü daha az süre dönüyorlar.
Ama yakalarsa da e, sağ dışına atma performansı çok yüksek. Burada tabi Diablo Nemesis özelinde, tempo özelinde saldırı türleri biraz daha e, zor dışarı atıyorlar. Çünkü çok ağır Beyblade'ler. O çarpışmalardan genelde saldırı türlerinin dışarı çıkması daha yüksek olasılıkla oluyor. Bu videoda da bu arada epey bilgi verdim yani. Ee, öğretici bir video olmuş oldu. Capricorn gördüğünüz gibi hiç vuramadı. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Ve kaybedecek büyük ihtimal yani ama belli de olmuyor. Biraz önce Ionis iki karşılaşmayı da kıl payı kaybetti açık söylemek gerekirse. Capri yine güçlü dayandı ama maalesef ilk karşılaşmayı kaybediyor. Hızlıca ikinci karşılaşmaya geçiyoruz. üç, iki, bir. Evet, gördüğünüz gibi atak türü Beyblade rakibine vurdu fakat daha hafif olduğu için sağ dışına kendisi çıktı. Şu şekilde Diablo Nemesis finalin ikinci adayı ve finalin iki müsabıkı bu şekilde. Gravity Perseus ve Diablo Nemesis. üç, iki, bir. Nemesis çok kolay bir başlangıç yaptı ve bir sıfır öne geçti. Şimdi ikisi de ortada dönen Beyblade'ler olduğu için e, bu sefer önce Nemesis atabilirim. Yani bir o, bir onu, bir onu atabilirim. E, problem yok. Nemesis'i neden atak türünü almıyorum ondan da bahsedeyim. Çünkü atak türü çok iyi değil Nemesis'te yani. Boş boşuna direkt kaybetmesine göz yummayalım. O yüzden bu şekilde daha iyi. Şu sahayı da düzelttim. üç, iki, bir. Nemesis iki sıfır öne geçiyor. Ee, elimdeki Perseus şey olduğundan için, Rapid'de olduğu için normal Perseus'tan daha hafif. Nemesis'te takır olduğu için normal Rapid Nemesis'ten daha ağır. O yüzden çok daha kolay rakibini yeniyor ve iki sıfır öne geçiyor. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçeceğiz. Bu sefer Perseus önce atacağım. üç, iki, bir. Nemesis. Nemesis sağ dışına çıktı. Perseus bu sefer kazanıyor. Bu sefer kazanmayı biliyor ve iki bir o yapıyor skoru. Şimdi Nemesis atarak dördüncü rounda geçiyoruz. üç, iki, bir. Gravity Perseus skoru iki iki yapıyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir e, performans. Gravity Perseus'tan finale taşıdı. Gerçekten beklemediğim bir e, sonuç oldu. Özellikle o ilk iki karşılaşmayı gördükten sonra eminim siz de beklemiyorsunuzdur. Ama Perseus finale taşıdı. üç, iki, bir. Bunu kazanan artık Tamamen kazanmış olacak. Ve Diablo Nemesis o yüksek gücünü konuşturdu. Ve bu kapışmayı kazanıyor. üç iki kazanıyor. Birinci Diablo Nemesis oluyor. Şu şekilde netlediği zaman Diablo Nemesis bu turnuvanın birincisi oluyor. Denge tipinde. Bu şekilde turnuvayı kazandı üç iki. Onun rakibi ikinci olan Gravity Perseus'tu. Netlediği zaman <laughs> siz de göreceksiniz. Evet. Bu şekilde. Şimdi üçüncü karşılaşması yapmamız gerekiyor. O yüzden üçüncü karşılaşması için Ionis versus Screw Capricorn. Tek sefer kapışacaklar. üç, iki, bir. Bakalım üçüncü hangisi olacak? İki saldırı türü birbirini yakalamaya çalışıyor. Güçlü çarpışmalar. Ve Capricorn üçüncü oluyor. Ionis'e güle güle diyoruz. Capricorn üçüncü oluyor. Gravity Perseus ikinci oluyor ve Diablo Nemesis birinci oluyor. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş oluyoruz. Bu üç Beyblade bu sekiz Beyblade'in arasından son üçe kalmayı başarıyor. Diablo Nemesis final turnuvasında yarışmaya bir hak kazanıyor. Bu iki Beyblade de e, yarışmaya nasıl diyeyim yani yarışma ihtimalleri var. Onu ilerleyen videolarda bahsedeceğim. Video bu kadardı. Bitmiş oldu yani artık daha bahsedebileceğim bir şey yok. Hatta yani bu ikisini niye gösteriyorum bilmiyorum. Şöyle Nemesis'i göstereyim. Nemesis kazandı. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Nemesis'in kazanmasına sevindiniz mi, sevinmediniz mi veya Nemesis'in kazandığını, kazanacağını düşünüyor muydunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İzlerken eğlendiyseniz like atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok iyi olur. Video bitti. Hepinize iyi günler diliyorum.